Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Beşinci dersimiz Fadlul ilmi. İlmin fazileti. Evet, başlık bu şekildedir. Fadlul ilmi, ilmin fazileti. İlmin fazileti ile ilgili bilgi verilecek. El ilmu esasu takaddumil mujtema'i ve sirru tatavvuril hayati. Ve huve mikyasul hadareti. El ilmu ilim esasu temelidir. Neyin temeli? Takaddumil mujtema. Toplumun ilerlemesinin esasıdır. Evet, esasıdır. Takaddumil mujtema'i. Toplumun ilerlemesi. Takaddum ilerlemek. Mujtema toplum demek. Evet, ilim toplumun ilerlemesi için nedir? Bir temel taşıdır, bir esastır. Ve sirru tatavvuril hayat. Bir de hayatın gelişmesinin sırrıdır. Tatavvur gelişmek demek. Ve huve ilim mikyasul hadareti. Hadaret demek medeniyet. Medeniyetin ölçüsüdür. Evet, ilim medeniyetin ölçüsüdür. Bir medeniyet nedir? İlim olmadan bir medeniyet olmaz. Ve lil ilmi fadailu kethiratun. Ve lil ilmi ilmin ilim için vardır. Ne vardır? Fadailu kethiratun. Birçok fazilet vardır. Yani ilmin çokça fazileti vardır. Fehuve esasul kadai alel amradi. Fehuve bu ilim esasul kadai yani hükmetmenin esası neyin üzerine? Alel amrad. Amrad demek hastalıklar demek. Yani hastalıklar üzerinde, yani hastalıkları devre dışı bırakmak, hastalıkları ortadan kaldırmak için bir temeldir, esastır ilim. İlimle ne yapılır? Hastalıklar kaldırılır, yok edilir. Evet. Ve bil ilmi sana'al insanu vesailen nakli vel alati. Ve bil ilmi ilimle yani ilim vasıtasıyla, ilmin yardımıyla sana'al insanu insan yaptı. Neyi? Vesailen nakli. Yani nakil araçlarını, taşıma araçlarını, bir de vel alet, aletleri yaptı. Neyle? İlimle. İlmin vasıtasıyla hem taşıma araçlarını hem de aletleri yaptı. İlim olmadan bunlar yapılamaz. Bir de ve benel masani'e insan ilimle inşa etmiş, bina etmiş neyi? El masani'e. Masani'e ne demek? E, fabrikalar demek arkadaşlar.
Kema enşe'e mebaniye aliyeten ve şevari'a vasi'aten. Kema nasıl ki enşe'e inşa ettiği gibi mebaniye aliyeten yüksek binalar inşa ettiği gibi ilimle nasıl ki büyük yüksek dadı aliye yüksek binalar inşa ettiği gibi başka ve şevari'e caddeler vasiaten geniş geniş caddeler inşa ettiği gibi diğerlerini de ne yapmıştı? İlimle yapmıştı. İlimle elde etmişti. Vel ahbaru tasiluna bivasitetil ilmi aydan. Vel ahbaru haberler yani olaylar, durumlar tasiluna bize ulaşır. Neyle? Bivasitetil ilmi aydan. Aynı şekilde ilim vasıtasıyla. Yani bilgiyle ne yapılır? O haberler bize ulaşır. Evet, ilim olmasaydı o haberler de bizlere ulaşmazdı. Bil ilmi sa'idel insanu ilel fadai. Bil ilmi ilimle sa'ide yükseldi el insanu insan yükseldi. Nereye? İlel fada. Yani uzaya yükseldi. Yani fada demek uzay. Ve bil ilmi ta'arrafe alel kevnillezî ya'işu fihi. Ve bil ilmi ilimle ta'arrafe yani tanıştı. Alel kevnillezî ya'işu fihi. Yaşadığı gezegeni ne yaptı? İlimle tanıdı. Ta'arrafe alel kevn. Kevn yani o olduğu yani yaşadığı ellezî. O kevn demek burada maksat yani evren. Ellezî ya'işu fihi içinde yaşadığı evren, içinde yaşadığı gezegeni ne yaptı? İlimle tanıdı insan. Bir de ve arafe ahvalet taksi. Ve arafe bildi ilimle ahvalet taksi hava durumunu. Taks hava durumu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ilel cenneti. Men kim ki seleke tarikan bir yola koyulursa yeltemisu fihi ilmen ilim elde etmek için bir yola koyulursa koyulan kimse için sehhelallahu lehu Allah onun için kolaylaştırır. Tarikan ilel cenneti cennete giden yolu da kendisi için kolaylaştırır. Yani ilim öğrenmek için yola çıkan kişiye Yüce Allah cennetin yolunu kendisine kolaylaştırır. Evet. Men seleke tarikan bir yola koyulan herhangi bir kimse kim ki seleke tarikan bir yola girerse yeltemisu fihi ilmen ilim elde etmek için sehhelallahu lehu <coughs> Allah onun için kolaylaştırır. Tarikan ile cenneti cennete gidecek yolu onun için kolaylaştırır.
Linahriz cemi'an ala iktisabil ulumi ve neşriha bi ihlasin ve takdirul ulemai ve iclalihim. Linahris tabii ki haris olalım. Ne demek hırslı olalım? Çokça çaba gösterelim cemiyen. Hepimiz çokça çaba gösterelim. Ne konuda? Ale, niçin? Ale iktisabil ulum. İlimleri elde etmek için çokça çaba gösterelim. Başka ve neşrihe onları yaymak için. Tabii ki bir ihlasin, ihlaslı yani samimi bir şekilde bunu yapalım. İlimleri elde etmek, onları neşretmek için çaba gösterelim ama ihlasla. Yani gösteriş için olmamalı. Gösteriş için olduğu zaman malum riya olur. Allah korusun. En büyük günahlardan biri de riyadır, gösteriştir. Bir de linahris yine gayret gösterelim. Ala takdirul ve takdirul ulema. Alimleri takdir etmek, başka ve iclalihim onlara tazim etmek için ne yapalım? Çaba gösterelim. Ve takdirul ulema ve iclalihim. İclal demek tazim etmek. Onlara tazim göstermek. Evet. Şimdi alıştırmaya geçiyoruz. Alıştırmalara, tedribet, alıştırmalar. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Da alamete tik emame sahih. Doğrunun önüne tik işaretini bırak. Ev alamete çarpı, çarpı işaretini ise emamel hatai, yanlışın önüne koy, bırak. El ilmu esasu teahhuril mujtema diyor. İlim toplumun gerilenmesinin temelidir. Gerilemesinin temeli. Halbuki geri değil, tekaddum, ilerlemesinin temelidir. İlimle toplum ileriye gider, geriye gitmez. Onun için buradaki şey soru cevap yanlış, çarpı koyacağız. El ilmu ilim esasu tatviril amrad. Yani hastalıkların gelişmesi için bir temeldir, esastır. Hayır, bu da yanlıştır. İlim hastalıkları yok etmek için, ortadan kaldırmak için bir temeldir, bir esastır. Sana'al insanu insan yaptı bil ilmi ilimle vesailen nakli taşıma araçlarını yaptı. Doğru mu? Doğru. La na'rifu ahvalet taksi bil ilmi diyor ki ilimle hava durumunu bilmiyoruz. Halbuki biliyoruz. O zaman yanlış çarpı koyacağız. El ahbaru haberler tasilune bize ulaşır. Neyle? Bi vasiteti tuyur. Kuşların vasıtasıyla bizlere ulaşır. Doğru mu? Hayır. Bizlere ilimle ulaşıyor. O zaman yanlış çarpı. El cehlu cehalet mikyasul hadareti. Cehalet diyor ki medeniyetin ölçüsüdür. Hayır. İlim medeniyetin ölçüsüdür. Cehalet medeniyette yeri olmaz ki. O zaman çarpı koyacağız.
Et-tedribu sani, ikinci alıştırma. <clears throat> İmle el faraga, boşluğu doldur. Bir kelimetin münesibetin, uygun bir kelime ile. Neredeki? Mimme beynel kavseyn, iki paragraf arasında. Haseben nasıl olacak bu? Yani metne göre uygun iki paragraf arasındaki uygun kelimeyi ne yap? Doldur. Boşluğu doldur. Paragraf arasında bulunan kelimelerden birini seçmekle. Mesela misal diyor. Sa'idel insan, insan yükseldi. Bil ilmi, ilme, ilimle yükseldi. Nereye? İlel fada cebel mebne. Nereye ulaştı? Fada. Yani uzaya. Cebel demek dağdır. Mebne bina. El ilmu, ilim, esasu, esasıdır neyin? Takaddumil mujtema'i. Toplumun ilerlemesinin temelidir. Mujtema gelecek. Akarib, akrabalar, esra yine yakın anlamlarına gelmektedir. Lil ilmi, ilm için vardır ne vardır? Fadailu, faziletler. Nasıl faziletler? Kesiratun, çokça faziletler vardır. Kaliletun as, nakisatun nakıs. Bunlar değil, kesiratun olacak. Sana'al insanu, insan yaptı. Vesailen nakli. Bak. Evet. Nakil araçlarını, yani ulaştırma araçlarını yaptı. Evet. Nakil, en nakale değil. Enşel insanu, insan yaptı. Bil ilmi, ilimle neyi? Mebani, binalar. Nasıl binalar? Aliyeten, yüksek binalar yaptı. Evet. Galiyeten gali, pahalı, değerli, kadime, eski. O zaman aliyeten olacak. Enşel insanu bil ilmi, insan ilimle yaptı. Ne yaptı? Şevari. Nasıl caddeler? Vasiaten, geniş. Geniş caddeler yaptı. Evet. Taarrafel insanu, insan ilimle bildi. Ne? Alel kevni. Yani içinde yaşadığı dünyayı bildi. Dünya değil. Berru. Ber demek iyilik demek. Evet. Pardon. Ber karadır. Bir iyiliktir. Evet. Fil berri. Ber kara. Bir iyilik demek. Üçüncü alıştırma ihteril icabete sahihete, doğru cevapları bul diyor. El ilmu, ilim, esasun li eyyi şeyin. Diyor ki ilim hangi şey için bir temeldir, bir esastır diyor. Niçindi? Takaddumil mujtema'i, toplumun gelişimi için, yani toplumun ilerlemesi için <clears throat> neydi? İlim bir esastır, ölçüdür.
Zevalul mujtema demek toplumun gitmesi, yok olması. Hayır. İlim bunun için değil. İlim toplumun ilerlemesi için vardır. Keyfe yumkinul qada'u alel amrad? Hastalıkları ortadan nasıl kaldırmak nasıl mümkün olabilir? Keyfe nasıl yumkinul qada'u alel amrad? Hastalıkları yok etmek nasıl mümkün olabilir? Bil ilmi, bilmeli. İlimle diyor. Bilmeli değil. Ma huve sirru tatavvurul hayat? Yani hayatın gelişmesinin sırrı nedir? Bunları böyle istifham edatı, soru edatı. Yine es-servetu servet mi? El ilmu, ilim. Tabii ki ilim. Helil ilmu mikyasul hadareti? İlim medeniyetin ölçüsü müdür? La, naam, la arifu. Naam, evet. La bilmiyorum. La arifu bilmiyorum. Cevap ne olacak? Naam. Hel sa'idel, saide olacak. Sa'idel insanu ilel fada. İnsan uzaya yükseldi mi? Uzaya çıktı mı? Naam, evet. Hel tasilunel ahbaru bil ilmi? Haberler ilim vasıtasıyla bize ulaşıyor mu? Naam, evet. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. İmle el faraga, boşluğu doldur. Bil kelimetil münasibeti, uygun bir kelimeyle mimme beynel kavseyn. Yani iki paragraf arasındaki uygun kelimeyle ne yap? Doldur boşluğu. Lil ilmi, ilim için vardır. Ne vardır? Fadailu kesiretun. Çokça fazileti vardır. İlmin çokça fazileti vardır. Linahriz cemiyen, çokça çaba gösterelim. Neye? Ale iktisabil ulum. İktisabi gelecek. Linahris, çaba gösterelim çokça. Neye? Ale neşri, neşretmeye. Neyi? El ulumi, ilimleri. Evet, ilimleri. Bir ihlasin, ihlastan. Sana'al insanu, insan yaptı neyi? Vesailen nakli. Yani ulaştırma araçlarını. Yani nakil araçlarını. El ilmu, ilim esasul kadai alel amrad. Hastalıkları ortadan kaldırmak için nedir? Temeldir, esastır. El insanu, insan bene, inşa etti neyi? El masani'e, yani fabrikaları. Et-tedribul hamisu, beşinci alıştırma. Hati mufredel kelimeti leti tahta hattun. Altında hat çizgi bulunan kelimenin müfredini getir. Çoğul verilmiş, diyor ki müfredini getir. Lil ilmi fadailu kesiretu. Mesela fadailunun müfredi nedir? Fadiletundur. El ilmu esasul qada alel amrad. Bu amradın müfredi nedir? Maradun.
Bil ilmi sana'l insanu vesailen nakli. Vesailenin müfredi nedir? Vesiletundur. Sana'l insanu el alet. Aletler. Müfredi nedir? Aletundur. Benel insanu el masani'a. İnsan fabrikaları yaptı. Masani'nin müfredi nedir? Masna. Linahris ale takdiril ulema. Ulema, alimler. Müfredi nedir? Alimun. Alim, ulema. Et-tedribu salisu, altıncı alıştırmamız. Rattibil kelimatil atiyete, o gelecek kelimeleri düzenle. Neden? Litusbiha cümleten mufideten. Faydalı bir cümle olabilmesi için bunları düzenle. Bunları dağınık vermiş. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar fiili, faili, müptedayı, haberi, dil bilgisine sahip olduğumuz zaman bunları bulmak çok kolay. Dediğimiz gibi cevaba bakmadan siz ilk önce bulun, ondan sonra bulmaya çalışın, ondan sonra cevaba bakarsanız daha iyi olur. Mesela el ilmu esasul kadai alel amrad. Hastalıkları ortadan kaldırmak için ilim temeldir. İkinci soru, ikinci şık. El insanu, insan, enşe'e mebaniye aliyeten. İnsan büyük, yani yüksek binaları inşa etmiş. İle el insan el kada saade, yani fiilden failden, fiille fail ya da mübteda haberle başlıyor cümle malum. Saidel insanu, insan yükseldi. Evet. Saidel insanu ilel kada ilel fadai, fada uzaya yükseldi. Dördüncü şıkkımız. Taarrafel insanu, insan bildi, alel kevnillezî ya'işu fihi, yaşadığı evreni ilimle ne yaptı? Bildi. Cemiyen linahris el ulum. Gerçi parçayı güzel okuduğumuz zaman tabii ki o da çok önemli. Bunları dizmek için. Ne diyor? Linahris cemiyen ale iktisabil ulum. Hepimiz ilmi elde etmek için çaba gösterelim. Çokça çaba gösterelim. Ondan sonra altıncı şık. El ilmu, ilim, esasu takaddumil mujtema'i. Toplumun ilerlemesinin temelidir. Evet arkadaşlar, altıncı okuma parçamıza geldik. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.